Herkese merhabalar. Bugün de ha, Killer in Purple kupa kazandığımız oyun. O oyunda ha, ben videoda değilken dur ne oldu? Videoda yokken burayı açtım. Dördüncü bölüme geçtim. Bayağı karakter aldım. Ve size üç burada ha, üçüncü kupayı almayı göstereceğim. Ama ilk önce Scoot Cawthon lazım. Yoksa yapamazsınız. <laughs> Üşüyorum vallahi. O yüzden böyle. Bir de inşaat var. Sesler gelebiliyor. İlk önce Scoot Cawthon'u aldıktan sonra bura açılıyor. Sonra buraya basıyorsunuz. Sonra uça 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 bunu öldürüyorsunuz. Öldürebilirsiniz. Gel lan. Böyle bayağı uzun sürüyor bu. Anında vuramazsınız. <clears throat> O size vurabilir ama. Benim gibi yapmanızı öneririm. Üstüne çıkın. Ve biraz ona yaklaşın. Çok yaklaşırsanız sizi öldürür. Bir de yirmi beş yirmi beş vuruyor. Biz yirmi beş vuruyoruz. Uzun sürüyor. Şu anda şey yapabilirim.
Abi sıcak soğuk, sıcak soğuk.
Bir tuvalete gideceğim.
Yok, göremiyorum.
Dur.
Yok öyle bir oyun değil. Benim için şey.
Stop.
Sıcak soğuk.
yüz mil değil. bir milisaniye. Ah. Bu hep böyle yapıyor. Ben de ilk önce tuvalete.
Geldim. Buna vurmuş. Vallahi durun bir ceketimi giyeyim. Buradayım. Canı yirmi beş olacak. Şimdi temizleyeyim mi? Dur bir saniye. Tamam dur bekle. Öyle temizleyeyim cebimde kalsın. Şuraya. Ne? E ama öldü o. Ha geliyor buraya. Sonra buraya kadar videomuz. Hadi bay bay.